Merhabalar arkadaşlar. Ben böyle bir video çekiyorum. Çünkü ben aslında hesabım yeni hesap ama benim hesabımın artık yani yeni hesapta hiç abone kazanmıyordum yani. Hep aynı kalıyordu. Ben de dedim ki neden PKX'de hesabı olmayayım. Bu arada bana parasız falan diye daha geçebilirsiniz ama arkadaşlar ben yemin ederim ki benim elmasım vardı bir sürü dün. Ama bir sürü pet aldığım için, ya pet değil de petlerimi açtığım için farklı farklı şeyler aldım. Neyse, öncelikle karakterden başlamak istiyorum. Karakterim böyle. Yani arkası da böyle yani. Balonu var ağzında falan. Evimin dışı. Evden bence gidelim sonra. Ev böyle. Yani dışı böyle. Süt kutusu ev. Bu arada şimdi Arya haberiniz olsun. Nasıl girelim? Eğer kaydetmek yani hesaba şey yapmak isterseniz ismimi söyleyeceğim zaten, numaramı ve ismimi. Böyle girişte salon karşılıyor. Arkadaşlar ben evi çok iyi yapamadım. Yani kusura bakmayın o yüzden. Burada puf var. Burada işte televizyon falan var. Burada tuvalet. Tuvalete hiç para harcamadım çünkü son dakika param bitecek. Zaten param bitti. Çünkü evi daha yeni yaptım. Bomboştu ev. Burası mutfak arkadaşlar. Mutfak çok kötü. Biliyorum. Oha, bunu ilk defa. Neyse üst kata çıkalım. Dans ederek yalnız. Neyse. Pet dağıtacağım bu arada takipçilerime. Haberiniz olsun. Neyse burası benim petimin yani ismini unuttum. Fluff muydu neydi? Burada uyuyor, banyo yapıyor, yemek yiyor, su içiyor falan. Bu da böyle puf. Neyse burada benim odam. Uyuyorum. Burada bir lamba gibi bir şey var. Burada da lamba var. Burası dolap. Burada bir şey. Ayıcıklar ve kediler. Burasını da göstereceğim şimdi. Burası da böyle evin dışını görebildiğimiz bir balkon. Yani bu kadar. Şimdi petlerimi göstereceğim. Bu arada seviyem 8, haberiniz olsun. Neyse. Petlerim çok iyi değiller. Ama iyiler de var yani. Böyleler. Tümü mü bu yalnız? Oha! Ne bu kadar azlar? Çok azlar ya. Neyse. Ben zaten alacağım. Takipçilerime pet de dağıtacağım. Benim en sevdiğim petlerden biri bu. Sonra sırlar ayıcığı sanırım.
Yani diğerlerini çok sevmiyorum ama Tiki'yi de çok seviyorum ama Tiki'den bir tane daha olsaydı büyütürdüm ve binek yapardım ama maalesef yok. Bu arada bana pet <laughs> verir misiniz? Benim petlerim çok az. Çok kötüler. Ben de size pet vereceğim bu arada. Petlerim böyle. Yani anladığınız kadar böyleyim. Eğer 5000 takipçiye ulaşırsak tabi inşallah kesin olmayacak ama bir deneyelim. Neyse böyle editler de olur belki. Size pet de dağıtacağım. İşte bu kadardı ve uzun video olabilir bu. Şimdi ismimi göstereceğim. İsmim Aryoss XL 657. Şöyle göstereyim bir dakika. Aryoss 657. Aryoss ekleyebilirsiniz. Ekleyebilirsiniz isterseniz. Ben zaten bütün istekleri kabul ediyorum. Haberiniz olsun, bu kadardı. Bay bay.